Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Manchester United Fenerbahçe maçı için toplandık. İlk maç başlıyor. Ben Alvarez'in vuruşuyla Kevin De Bruyne verdi pasını Szymański'ye. Ryan Şimdi Ryan Van foul var. Hakem avantajı oynattı. Alvarez top kaybı. Şimdi Rashford Beko alamadı şimdi top. Kim Min-jae var. Ferdi Kadıoğlu almaya çalıştı. Antony'den olmadı. Casemiro. Verdi Antony'ye. Antony verdi pasını Mount. Son anda Kim Min-jae topu kaptı. Alvarez verdi. Szymański pası. Geçmiyor. Geçmiyor. Beka vardı önünde. Antony'nin herhalde tam görünmedim. De Fenerbahçe hata. Alvarez uzun top Rykent'e. Rykent vurdu ama olmadı. Out. Out, out, out. Bir dakika. Manchester United atağa çıkmak istiyor. Onana vurdu topa. Şimdi Kim Min-jae Rashford kapışmasında Rashford aldı. Rashford'un ve Kim Min-jae. Carvajal Sancho'nun önünde. Şimdi Rashford kanattan çok iyi gidiyor. Kanattan çok iyi gidiyor. Ve son anda Becao. Carvajal. Şimdi Fenerbahçe atağa çıkmak istiyor. Tadic. Tadic sürdü topu. Tadic. Tadic çok güzel gidiyor. Tadic mükemmel gidiyor. Tadic. Tadic açtı ortasını Alvarez. Mükemmel bir gol. Alvarez. Alvarez nasıl bir gol? Alvarez harikalar yazar. O gole her şey. Alvarez Onana'yı yok etti Onana. Futbola küstürecek bir gol. Alvarez kariyerinin golünü attı. Ligin ilk maçında ilk golünü attı Alvarez. Tadic aldı topunu verdi Szymański. Sebastian Szymański ilerleyemedi. Rashford, hayır o kimdi? Eriksen herhalde. Şimdi atağa çıkma çabası Rashford, Manchester United'la Rashford köşeden girdi. Rashford açtı ortasını Ederson şimdi Ederson.
İleri baktı, ileri vurdu, mükemmel dikti. Ben Raykent vurdu kafayı. Raykent'e pas geldi Szymanski'den. Raykent çekti topu, verdi Alvarez'e. Kevin De Bruyne vurursa gol olabilir. Kevin De Bruyne. Mükemmel, 90'a yazıyor. Olağanüstü iki tane olağanüstü gol olurken bir sorun yaşandı. Bir şey yaşandı şu an. Neyse. Devam edelim. Artık zorlanacağız. Neyse. Ve mükemmel bir gol. Kevin De Bruyne'den 2-0 Fenerbahçe üstünlüğü var. İlk gol Alvarez'den uçan voley, ikinci golü de uzaktan sapladı. Yani ikisi de dünya klası. Hiç oynamadım. İlk maçta bir hata olmuştu. Maç 0-0 giderken depolama alanı doldu demişti. Ama şimdi devam ediyor. Vardı Eriksen, Eriksen geçemedi. Szymanski savundu mükemmel. Şimdi Kevin De Bruyne gidiyor. Gidiyor, verdi pasını Alvarez'e. Alvarez topuk pası. Szymanski, Szymanski vurursa gol olur. Szymanski vurmadı ama verdi Raykent son anda Onana. Mükemmel bir kurtarış yaptı ama görmediniz. Çünkü bir şey oldu. Ya çok şey olmadığı için. Ah be. Fotoğraf çekeyim. Şimdi Fred gidiyor, Fred. Fred. Fred koşturdu son anda Van Bissaka. Bissaka. Rashford Manchester'da. Daha çıkıyor şimdi Mount. Mount verdi Antony. Antony Mount. Verdi Rashford'a. Rashford Eriksen. Eriksen aradan mükemmel. Kimmich'i arkasında bıraktı. Beko geldi ve Oza mükemmel bir kurtarış. Mükemmel bir kurtarış Ederson'la karşı karşıya. Pozisyon tekrarı. Mükemmel bir. Heh. Nasıl ya? Ve maç devam ediyor şimdi. Manchester United korner kullandı şimdi Sancho. Sancho kaptırdı topu Szymanski. Szymanski. Sebastian Szymanski. Sebastian Szymanski mükemmel sağdan gitti, yatırdı Mount'u. Şimdi Tadic. Verdi Alvarez. Alvarez çok güzel bir gol attı. Alvarez kaptırdı hemen. Topu alan Martinez. Şimdi önde baskı var Tadic'ten. Tadic. Alvarez'e. Alvarez'in de Martinez. Alvarez attı çalımını, gitti, verdi pas, veremedi pasını Szymanski'ye. Şimdi <clears throat> Rashford'dan Eriksen. Ay Casemiro.
Onun önünde Ferdi varken Antony mükemmel boşluk buldu onun önünde. Şimdi Beka var. Beka Antony'den Eriksen'e, Eriksen'den geri. Önce Van Bissaka vurdu Ederson. Çok heyecanlı bir maç olmakta. Maçta iki tane olağanüstü gol var. İkisini de Fenerbahçe'miz attı. Ve Galatasaray'ımızın ve Beşiktaş, Galatasaray ve Trabzon'umuzun da böyle bir şey yok. Beşiktaş ve Galatasaray'ımızın da böyle galibiyetler, böyle fark atmalarını istiyoruz. Sonraki maç yarın Beşiktaş Chelsea olacak. Şimdi Ederson verdi Ferdi'ye. Ferdi'den Fred'e. Fred'den Szymanski'ye. Szymanski ve çek topu verdim şeye. Raykent. Kadrolar eski gibi yani. Garip işte. Şimdi onu Alvarez son anda Onana. Casemiro aldı, çıkmasına engel oluyor. Kevin De Bruyne'den baskı var. Casemiro mükemmel döndü. Shaw verdi Rashford'a uzun pas. Şimdi Kim var önde. Havadan attı pas. Beka almak isteği. Şimdi Casemiro'dan Rashford'a. Rashford gidiyor, verdi pasını Mount'a, Mount'un karşısında Carvalho, Mount çalma attı, verdi Rashford topuk. Sancho havadan üstten.